Merhaba arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Yanımda Eroğlu kardeşler var yine ama bugün Yağmur eksik. Yanımda Özlem Eroğlu ve...
Tuğba.
Tuğba Eroğlu.
Evet, yanımdalar. Şimdi sizinle birlikte kim daha challenge çekiyoruz. Önünüzde gördüğünüz gibi 3 tane kova var.
Evet.
Benim canım arkadaşlarım da şimdi sorulan sorulara göre yaptıysa veya öyleyse kafasını suyun içine sokacak. Ama dürüst bir şekilde sokmazsa diğeri sokacak.
Yapmayan olursa zorla sokacağız kafasını.
<laughs> Şimdi sorularımız var.
Anlaştık.
Kim daha az kafasını suya sokarsa en sonunda o kazanıyor.
Aynen ama dürüst olacağız.
Evet, dürüst Özlem.
Tamam.
Bakın
Ay
<laughs>
hepimizin takipçileri bizi tanıyor.
en dürüstü benim üstelik.
Dürüst olmazsak anlarlar zaten.
Aa, ne?
En dürüstü benim üstelik diyor.
Ne? Bir dakika, neden güldün?
Değilsin çünkü.
Ay ben en dürüstüyüm.
Ben seni tanıyorum. Sen hele bir sokma kafanı o suya.
Kes sesini.
O zaman izleyelim ve görelim.
Highlighter'ım gidecek.
Evet, biz boşuna makyaj yaptık.
Rimelim gidecek.
Biz niye makyaj yaptık gerçekten Özgür? İlk 10 saniyede güzel görünmek için mi?
Çirkin mi çirkinleşelim?
Mutluyum.
Güzelken çirkinleşelim.
Çok mantıklı. Çirkin çirkinleşmiyoruz arkadaşlar.
Güzel çirkinleşiyoruz. Ama baksanıza highlighter'ım nasıl üzülüyorum ama. Bakın bana değil
Bir şey olmaz, bir şey
Bunun
oraya bakın.
olmaz.
highlighter'ı 1000 lira o yüzden.
Oha!
Ya.
Yalnız orada çok parlıyor.
Evet çok güzel duruyor işte.
Kim daha dedikoducu?
Dedikodu mu? Ne? Tövbe estağfurullah.
O ne demek?
<laughs> Bence bu.
Bir şey diyeceğim. Biz üçümüz de yapıyorduk demin.
<laughs> Tam sok, tam sok.
Aa!
Sokmuyorsan da sok.
Tövbe estağfurullah soktum ya.
<gasps> Tamam.
Devamı gelir arkadaşlar. Bunu yaptıysak devam.
Ya ben de rimel var ya.
Bende yok.
Aa, çıkmamış. Waterproof.
Bu kadar yalancı olmamalıyız.
Bende yok.
Yan yana gelince çok fazla dedikodu yapıyoruz.
Tipine bak.
Bu kadar yalancı olmayalım. Tamam.
Evet. Aa, highlighter'ım hala var.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, bu su ağzıma girerse bu stüdyoyu terk ederim.
Dayanıklı bir highlight.
Tamam, ben artık alıştık.
Sınmışken.
Özgür'ün dediği gibi girince alışıyorsun.
Aynen.
Alıştım.
Kim daha patavatsız?
Patavatsız. Ben patavatsız mıyım ya? Sadece dürüstüm.
Çok dürüstsün.
Çok dürüst.
Çok dürüstlük patavatsızlıktır zaten.
Çok açık sözlü, pardon. Patavatsız değil, açık sözlü. Aa, bunu niçin kullandığımızı anladım. <laughs> Konuşabilmek için.
Evet, yüzümüzü... <laughs>
Onda havlu da var onun için ama neyse.
Evet, bir sonraki soru.
Evet, gerçek yüzümüz açılacak. Hızlı olabilir miyiz? <laughs>
Kim daha dağınık?
Ben dağınık değilim ya.
Ben tertip... Aha bu.
Sen Başak Burcu'sun.
Bu.
Sen bir de Başak Burcu'sun.
Aslanım ben aslan.
Bu çok dağınık.
Aa, Başak değil misin?
Bu çok dağınık.
Oha. Al bunu.
Hay ne iyilik yapıyorsun ki ona?
Ha.
Yok yok.
Tuğba hiç kendine şey yapmıyor. Hiç sıkıntı değil, böyle giriyor. Her şey mahvolmuş ama hala devam ediyor falan. Evet, buyur.
Aslan burcu olmak. Ben her zaman
Kim daha çok aldatıldı?
Ben ya.
Aldatıldı mı?
Ben bu arada.
aşkım kıyamam sana.
Sen bence de.
Su yuttum aptallar. <laughs> Nefes alırken soktunuz.
Çok üzgünüm. Gerçekten senin için çok üzülüyorum. Bir daha aldatılma.
Tamam yeter.
Nefes.
Bu kızı döverim.
Kim daha gaddar? <laughs> Tuğba.
Kim daha saf?
Ben değil bu arada.
Şey diyeceğim, ben saf.
Bir şey diyeyim mi?
Sensin bence.
Ben.
Sen safsın.
Evet, bu bence de saf.
Tam sokalım ben tam.
Ben şeytanım, şeytan.
Tamam yeter, ölme.
Gerek.
Ama sen de safsın.
Artık değilim.
Tamam sus.
Tamam.
Keşke girmeseydim ben.
<laughs>
Neyse.
Bak.
Siz ama bir şey söyleyeceğim. Siz bana demediniz mi kanka dediniz hava sıcak havuzlu video çekelim. Ben dedim bu kadardı mevcut yani.
Aa, göz altıma bak.
Wow.
Havuzlu video bu mu oluyor?
Bu kadar. Prodüksiyonun parası buna yetmiş. Ne yapabilirim?
Sadece kafamıza havuz aldın yani.
Aynen.
Tamam.
Sonuçta serinlemiyor muyuz? Buyur Beyza'cığım.
Bayağı düşük bütçe bu.
Kim daha alıngan?
Ben alıngan değilim.
Ben de değilim bu arada.
Bence Özlem.
Ben alınganım.
Özlem alıngan bu arada.
Tamamdır.
Özlem kafanı soksana. Kafasında bir şey var bunun. Elime batacak diye
Toka var. Kuyudan çıkmış kız. Aa,
Su akıyor her
Özlem
çok ıslı.
yerimizden.
Samara bugün.
Momo'ya benzedim.
Al birazcık daha yaklaştır.
Momo'ya benzedim.
Momo ne lan?
Momo'ya benzemedim mi?
Momo var ya, gözlerin etrafı böyle simsiyah, gözleri pörtlek.
Niye Momo gibi insanları tanıyorsunuz siz?
Ama Momo'ya gerçekten benzedim.
Beyza şimdi koyacak buraya.
Kimin hapse girme olasılığı daha yüksek?
Ben.
Kız Barbie gibi görünüyor ama.
Ama çıkar, ama niye gireceğim sizin yüzünüzden? <laughs>
Bizi mi öldüreceksin?
Beni niye ifşa alıyorsunuz? Bak siz de beni ifşa aldınız.
Sen beni ifşaladın.
Ben hapse girmem arkadaşlar ya.
Deyip kafasını 2 saat suya soktu.
<laughs>
Evet. Şimdi girersen kaçırırım seni.
Değil mi?
Şey izledim ben 7 sezon. Prison Break izledim. Seni kaçırırım.
Prison Break. Prison Break.
Okunuşunu çalışıyorum. Prison Break.
Prison Break.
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 Evet.
Prison Break.
Kim parasını daha çok kıyafete harcar?
Bence siz. Çünkü ben Barbie harcıyorum tam olarak. Evet, teşekkürler.
Sen nasıl harcamıyorsun kıyafeti? Senin 3 tane dolabın var evde.
<laughs> 3 tane. <laughs>
Ay bu.
Ya ben kaybedeceğim ya. Hep bana yapıyorsunuz.
Ama sana uyuyor çünkü. Ben evine gelmesem inanacağım.
<laughs>
Ben tam cin çarpmışa döndüm yemin ederim.
Benim leğenim yamuldu az önce. Aa, lensim kaydı.
Su içime girdi.
Yangın çıksa ilk kim kaçar?
Ben kaçmazdım.
Ben kaçardım çünkü ben...
Sizi tutardım.
Bir şey diyeyim mi?
Sen kaçardın.
Çok gamsız da diyorlar. <laughs>
Ciddi misin? Gamsız mı?
Çok gamsız.
Tuğba hiç ıslanmıyorsun. Bir Özlem'in haline bak, kızın şaftı kaydı.
Bak ne yaptı bana? Evet, şaftım gerçekten kaydı.
Benim şaftımın kaydına sizi nasıl ikna edebilirim şu an?
Momo'ya dönüştüm.
Kim kendi düğününe bile geç kalır?
Özlem.
Ay Özlem gir, gir, gir.
Şurada video çekmek için bile 10 saat Özlem'i bekledik.
Yes!
<laughs> Kendi kendine girdi. Elit bir şekilde. Yes deyip böyle kafasını soktu.
Çünkü bu tartışmaya açık değil.
Evet, bir daha sokalım.
Gel, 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 gel. Ha?
Diyeyim.
Kim arkadaşını toplum içinde utandırır?
Ben utandırmam. Niye beni hep şey yapıyorsunuz?
Aa, sen patavasız, patavasız.
Ben utandırmam.
Ben utandırırım.
Sen utandırırsın.
Bu videoyu çekmemek için çok mu geç kaldım?
Ay ondan sonra ben...
Biraz dümdüz duruyor, anladın mı? Çok havalı duruyorsun.
Benim mi? Ben mi çok havalıyım şu an?
Evet. Ve Özlem.
Evet.
Özlem niye Araplara döndün?
Ne kadar havalı olduğumu görüyor musunuz şu an?
Kim daha ispiyoncu?
Ya hayır, dedikoducu diyelim bari.
İspiyoncu yok gerçekten aramızda. Kime ispiyonlayacağız?
Bir şey demem, evet ya, kimse kimseyi ispiyonla.
Ajan sahiplerini mi ispiyonlayacağız kendimize?
<laughs>
Hayır mı? Kime? <laughs> Niye?
Herkes sana kanalize mi?
Herkes bana.
Herkes böyle kanalize gebeş kaplumbağa.
Onu bana anlat. Gebeş kaplumbağa bana anlat. Ne diyorsun? Ne millet sana şey mi olacak? Ne olacak? Sana kanalize mi olacak?
Tamam ya.
Bu ne?
Evet öyle bir şey yok.
Kimse ispiyoncu değil gerçekten.
Kim daha sakar?
Sen.
Değilim.
Sen.
Alt tarafı siz ya.
Al sakarsın. <laughs> Sürekli bir şeyler yapıyor.
Ben çekiyorum.
Hayır da diyemedim. Herkes biliyor ne kadar sakar olduğumu. Olsun, önemli değil.
Gitti çilekli maske yüzüne sürdü.
Ay.
Evet buyurun.
Kim daha titiz?
<laughs> Hiç kimse.
Ben gerçekten
Ama az önce o şeyin içindeki pislikleri temizliyordu bu kız.
Evet Tuğba'ydı.
Ya neden söylediniz? Neden söylediniz?
Evet Tuğba daha titiz.
Neden söylediniz?
Az önce çünkü temizliyordun aşkım.
hem dağınık hem çok pis dağınık hem de titiz, evet.
Buyur.
Onu nasıl yapıyor bilmiyorum.
Yani dağınık ama titiz bir dağınıklık.
Evet.
Aynen. Ben pis değilim. Titizim ama dağınığım.
Ay highlighter'ım hala var.
Gerçekten nasıl oluyor bu? Markasını söyle de.
Neden bir tek benim şaftım kaydı bu kadar?
Aşkım Shelly diye bir markaydı. Söyle onu okumasını söyleyemedim. Sen biliyor musun?
Shelly diye bir marka.
Hayır. Shell.
Shiny.
Hayır.
Okunuşunu bilmediği için markayı söyleyemedi.
Kim önce evlenir?
Ben evlenmem. Veysel.
Bir şey değil mi?
Bence sen Max'le evlenirsin.
Ay.
Ya da sen. Ama sen bir dakika.
Bir şey de mi olsaydı onunla evlenirdim.
Bir şey diyeceğim.
Bunun ilişki durumu çok.
Sevgilisi olan sensin. Sen evlenirsin tabii
Ben
Sen önce evlenirsin.
önce. Gel buraya.
evlenmem.
Kes ne
Gel buraya.
Hayır ya.
Gel buraya.
ama.
Hı.
Benim sevgilimiz, ikimizin de sevgilisi yok.
Tamam. Şu an öyle bir şey düşünmüyorum. İlk önce evlenmem dedim.
Tamam.
Tamam da bizim görünürde koca adayımız bile yok.
İnanmıyorum.
Aa, evet.
10 numara Max'le sevgili.
Değil işte.
Değil işte, değil.
Şey, platonik.
Manifest yapmama bile izin vermiyorsun.
Sus, platonik kes.
Veysel'le ayrıldık şu an.
Kim daha yetenekli?
Bir şey diyeceğim, ben yetenekliyim.
Hepimiz. Oha direkt kafayı soktu.
Hakkımı yedirmem.
Ben de yetenekliyim.
Burada sonsuza kadar kalabilirim. Ben yetenekli bir insanım.
Artık yeter.
Aptal gibi hepimiz soktuk, bari ben sokmasaydım. Önemli olan.
Kim bir sırrı 30 saniyeden daha az tutabilir?
Yetenek.
Ben değilim.
Hey gidi
Yağmur o yüzden
Ben sır
ko.
çok çekti.
tutabiliyorum ya. Ben sır tutabiliyorum.
Aşkım en son yayında Yağmur'un bütün sırlarını dökmüştün. Öyle bir şey hatırlıyorum bizim evdeyken.
Sadece hediye söyledim. Bu kadar zaten görecekti.
Çünkü sadece hediyeyi biliyordun.
Rimelin nasıl akmıyor?
Rimel çünkü ipek kirpik var.
Ha.
Aslında rimel sürmüştü ama galiba bitmiş.
Kim psikiyatri hastanesine yatırılır?
Galiba.
Özlem sanki.
Ben de öyle hissettim vibe'ından ya.
Ben şimdi
Bir şey diyeceğim Özlem ya.
Özlem. Sana dökerim.
ben öfkeli bir
Heh.
Evet sen öfkeli.
Kalksaydım var ya seni o sudan çıkarmazdım.
biraz
Yalnız beni hırsa gitti. <laughs>
<laughs> Özgür'ün içindeki gaddarlığı çıkardık.
Kim yalnız kalmamak için biriyle sevgili olur?
Ya.
Ne olmuş yalnızlığı sevmiyorsan?
Ve bunu daha bu sabah konuşmuştuk.
Yalnız kalma yani evet.
<laughs>
Kim korku filmi izlerken kalp krizi geçirebilir?
Bence sen.
Bu hiç korkmuyor asla.
Ben hiç korkmuyorum evet.
Cin, hayır bak.
Bence sen.
Ben de korku filmlerinden nefret ederim tiksindiğim için.
Bir şey cinden bu korkuyor ama çok.
Ben korku filmlerinden hayatımda hiç korkmadım. Cin korku filmi mi?
Ne?
Korku. <laughs>
Komedi mi?
Cin, gerçekten cin görmek korkunç bir şey. Korku filminde ama ben kabul etmiyorum.
Ne? Sok kafanı, bu kız asla kafasını sokmuyor.
Bu şahsiyetime hakaret.
Sen korkuyorsun.
O ölecek, ölecek, ölecek.
Çıkar çıkar çıkar. Ölsün ölsün.
Ölecek.
Ben yemin ederim hele o Dabbe'nin
Tuğba yaptı.
Bir şey hiç umursamaması kalkıp cinlere devam etti anlatmaya.
çarpması midem bulanıyor.
Ve bu kameraya bakar mısın? <laughs> Şu an Samara gibi oldu.
Momo, Samara, Gares. Gül gibi kız ne hale geldi.
Ama siz saçlarınızı toplamadınız.
Kim daha kavgacı?
Bence sen. Senin pisin çok pis bence. Gel buraya. Ben biliyorum senin pisin çok pis.
<laughs> Araba videosu çekerken.
Allah. Allah korusun ki seninle kavga etmeyelim. Hı.
Ya değilim o kadar kavgacı. Beni yanlış anlayacaklar ya.
Kavgacı demeyelim de kavgacı olunca da çok pis kavgacı oluyor diyelim.
Aa,
<laughs> Ne oldu, iyi misin?
İçime giriyor su damlacıkları.
Kim aptalca bir şeyden dolayı ölür?
Bence Tuğba.
Niye ben?
Sen sakarsın çünkü.
Muza basar ölür bu.
<laughs> Muza bas. <laughs> Benim gücüm yetmiyor diye.
Hayal gücünüzde senin için yani. Muza basıp ölmek nedir? Kanka.
Kim toplum içinde tuhaf şeyler yapabilir?
Özlem bence.
Bir şey diyeceğim. Nasıl Özlem bence? Nasıl Özlem? Sen YouTuber değil misin? Ha? Sen YouTuber değil misin?
Bu kadar tırnakla.
Sen o Luna Park'ta neler yapıyordun?
Ya dur ya.
Luna Park mı tırnakları mı desen?
Bir adama küfür bile etti.
Tamam, birkaç kere yapmış olabilirim.
Sanki bilmiyorum.
En son Luna Park'ın sahnesinde Wings oynuyordun.
Oynuyorduk.
Evet, hepimiz oynuyorduk.
Sana kanalize oluyoruz biz çünkü.
Kim bir bankayı soymaya meyilli?
Bir şey diyeyim, ben kulaklıyım.
<laughs>
Sen bence.
Ben neden ben ya? Ben de kul hakkından da değil de yani öyle şey.
Ben yerim bu arada.
Tamam sen yersin ha.
Tabii.
Ha biz sokmayalım diye kendi kendini sokuyor.
Evet, siz daha kötü yapıyorsunuz, yeter.
Tamam.
Kimin aynı anda iki kişiye çıkma olasılığı yüksek?
Wings dere de de.
Hayır, ben değil, Özlem.
Ben asla... Benim kaç sevgilim
Bir şey diyeceğim.
Özlem.
olmuş?
Ha Özlem değil bu arada.
Gerçekten o zaman sen. Ben Veysel aşkım, yalan söylüyorlar.
Bence.
Bunlar ne diyor aşkım?
Değilim ki velhasıl kelam Veysel yoktu hayatında.
Aa.
Paralel evrende sen.
Ne? Nasıl yani?
Kim daha komik?
Bence ikiniz. Ben sizin yanınız...
Sen değil misin?
Hayır, ben hiç komik değilim.
Aşkım sen de komiksin.
Ben size hep gülüyorum.
Sen de komiksin bebeğim gel.
Ben size... Hayır, Özlem çok
Hep birlikte
Tamam.
komik.
komiyiz bak.
Tamam
Sen çok
Özlem çok komik.
ben gireceğim.
komiksin bak. Sen dünyanın en komik
Sen gir ben de gireceğim.
Hayır, ben değilim Tuğba.
insanısın. Ben senin esprilerine çok gülüyorum.
Bak gücüm yetmiyor sana. Yapma. Hayır.
Sen bana ne dedin?
Ben komik değilim.
Dedin ki girince ısınırsın. Ben nasıl kahkaha attım? Gel buraya.
<laughs> Ya sen her şeye gülüyorsan
Ben üçümüz de giriyoruz.
1, 2, 3.
benim suçum ne?
3.
Ya benim kafamı zorla sokuyorlar. Ben komik değilim.
Sadece ben girdim. Sadece ben girdim.
Özlem.
İyi yapmış mıyım?
Gördünüz mü? Sapım.
Komiksin.
Ya iyi yapmış mıyım?
Sen de gir. Heh.
Komik değil abi ya.
Komik.
Özgür'e hepimiz gülmüyor muyuz arkadaşlar? Özgür çok komik bir insan.
Kim daha depresif?
Özlem.
Özlem depresif.
Nasıl Özlem?
Sen. Ben depresif değilim ya. Hep beni sokuyorsunuz.
Nasıl değil?
Ben istemiyorum.
Bir şey diyeceğim. Allah'ım ya Rabbim.
Ben çok neşeli bir insanım. Çok pozitifim. Depresif tarafında var ama ben depresif değilim.
Öylesin.
Siz ya.
Tamam bizim depresif tarafımız yok işte.
Ya siz kardeşler olarak hep beni yapıyorsunuz.
Hı.
<gasps> İftiraya bak.
Şöyle bir şey yok.
Kim daha süslü?
Aa, zaten.
<laughs>
Evet, burada kaldı.
Bir şey diyeceğim yani ömür boyu soksak yetmez. O kadar süslüsün.
Bir şey söyleyeceğim. Tuğba ikimizi kaybettirip kendisi kazanmaya çalışıyor. Evet.
İşte öyle planlar.
Evet, artık yüzümü
İşte Allah Allah.
Değil mi?
Ne kadar şeysiniz, iftiracı.
yıkarım.
İftiracı var mı orada? Bunu sokayım.
Evet, seni yapalım. <laughs> Beni sokmaya çalışıyor.
Kim daha şıp sevdi?
Özlem, şıp sevdisin Özlem. Bak bunlar kafalarını geriyorlar.
Ben şıp sevdi miyim? Ben erkeklerden nefret
Şıp sevdisin.
Bir şey diyeceğim, şıp sevdi değil bu arada.
ediyorum gerçekten.
Üçümüz de değiliz ya.
Tuğba sen.
Ben değilim.
Hayır.
Tuğba sen.
Ben valla kimseyi sevmem.
Seviyorsun, insanlara söylemiyorsun.
Allah kahretsin. Bir tane ilişki yaptım, onu da herkes öğrendi zaten. Allah sizi bildiği gibi yapsın Özgür.
Ben arkadaşlar.
Evet, söyle.
Haksızlıkla kafamı soktu. Kim daha haksızlıkçı?
Kim daha geveze?
Geveze.
Tuğba.
Yok bu bana taktı ha kafayı.
Ama sen biraz gevezesin. Evet. Bak ben seninle yeni tanıştım. En çok sen konuştun.
Aa Beyza, Beyza.
<laughs>
Ben mi? Beyza!
Beyza'nın oyu, Beyza'nın oyu. Hayır ben değilim. Tamam, öleceksin.
Tamam hadi Tuğba.
Sen bir de insanları biraz manipüle etmeye çalışıyorsun. O yüzden çok gevezesin.
Oh.
Kim? Kim?
<laughs> Sen...
Beyza.
Beyza sen de bu konuyu kamera arkasında konuşacağız.
Kameraman özel şeyi, jüri üyeliği.
Ay. Bir de manipülasyoncu oldum ya ben.
Kim daha unutkan?
Ben çok unutkan bir insanım.
Ben de unutuyorum. Hadi 3 gel.
Evet, o zaman hakkımızı evet, hadi ele tutuşup 1, 2, 3.
Hadi eli ele tutuşalım. Ya Allah. Bu
Aa inanmıyorum ya. Çok yüzüm ıslandı.
en azından üçümüze dürüst.
Evet. <laughs>
Çok duygulan, çok duygusal bir sahneydi.
Evet, aşırı dürüstüz ya.
Hatta şey yapalım. Every night in my dreams I see I feel you.
In my dreams. Hadi bir sağ. I see you. I feel you. Hadi 1, 2, 3.
Kim şarkı söylemeye devam etti kafasını sok. Biri şarkıya suda devam etti.
Kim daha çok esmerleri seviyor?
Ben seviyorum.
Özgür.
Sen?
Ben sarışın.
O sarışın seviyor.
Ha tamam.
Bak elim ikimize de yetişmedi.
Esmer seviyorum, yalan yok.
Ben sarışın seviyorum.
Keşke sarışını yazsaydık bu arada.
Sarı saçlı mavi
<laughs> Niye biz?
Esmer zaten sevilir.
gözlü.
Beyza sen sarışınları mı seviyorsun, esmerleri mi?
Evet.
Esmer severim.
Keşke sarışın olsaydı da sen giderdin.
Aa, aa, aa. Bu sarı saçlı mavi gözlü baby face.
Aynen.
Kim daha çok sarışınları sever?
<laughs> Gel buraya.
<laughs>
Gir. Adamsın sen Beyza.
Ama haksızlık, geriye sarışın kalıyor zaten.
Eşitlendik.
Beyza az önce bir kavga ettik ama aldın gönlümü.
Tamam olsun. <laughs> Saçının suyunu sıkıyor, inanamıyorum şu an.
Gönlümü aldın.
Kim daha enerjik?
Hepimiz.
Hepimiz enerjiyiz.
Hepimiz ya. Hadi.
Hadi.
Every night in my dreams I see you.
When I in my <laughs> I see you.
<gasps> Ay Özlem sen var ya 3 aylık tatilini yaptın şu an.
Evet.
3 aylık serinledin.
<laughs> Daha tatile gitmene gerek yok.
Kim daha fazla para harcar? Genel olarak kıyafete falan değil yani hayatta.
Özgür Özgür.
Hayır sen. Ay sen.
Bu çok tutumsuz.
Her şeye para harcıyorsun.
Neye para harcıyor mesela? Gereksiz şeylere harcıyor mu?
Her şey.
Her şeye.
Yani
Ve eli çok açıktır. İnsanlara da çok verir.
Yani sadece kendisini değil, yani çevresindekiler de bir şeyler alıyor.
Evet evet, çok eli çok açık.
O yüzden.
o yüzden çok para harcıyor.
O zaman kim daha cömert? <laughs>
Aynen tamam yine sen. <laughs>
Beyza tekrar küstük be.
Kim daha cimriyi merak ediyorum.
Ben cimri olabilir miyim? Ben cimriyim.
Sen cimri değilsin ki.
Ben bence cimriyim.
Hayır bu. Bu Taksim'e çıkar mısın geri?
Yani şey <laughs>
Bu cimri değil.
Cimri falan değil ama niye kendi cimri ilan etti?
suyu geri alamam.
Değil bu arada.
Hayır.
Yani tutumlu diyebilir miyiz? Tutumluyum bence. Ben paramı tutarım.
En son aldığın Barbie'yi ne kadar aldın?
Bunun bir önemi yok bu arada. <laughs>
Bunu söyleyemiyoruz maalesef.
Bu arada boşu boşuna suya soktu kendini.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Kim saçını kırmızıya boyayabilir?
Ay bu.
Özgürcüm her rengi boyadı. Kırmızıya da boyadı bir ara bu arada.
Bu.
Kırmızı yapmadım bu arada.
Yap bu videodan sonra.
Evet, yapayım.
Aynen.
Zaten çok istiyordum.
Tamam bir gün kırmızıya boyayalım. Kırmızıya boyama videosu çekelim.
Niye? Bence belki Özlem de saçlarını bir anda kıpkırmızı yapabilir. Nereden biliyorsun?
Özlem hiç boyamadı bu arada. Ben hadi sarı marı yaptım. Özlem'de hiç boyama şeyi yok.
Kim daha adaletli?
Üçümüz ya hadi.
Ben adilim.
Ain't not in my dream. Hadi.
I see you. Şerefsiz. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Baktım şarkıya devam ediyor, oradan anladım. Dedim bir hareketlenme yok orada.
Ben aslında o kafasını çoktan sokmuş ya, sana diyecektim ki yapmayalım. Sen de soktun.
Özgür kaldı öyle. Bir şeyden feda.
Ben adaletli değilim yani zaten. Evet buyur.
Kimin yararlı bir şeyi icat etmesi daha olası?
Benim aslında.
Bence bizden çıkmaz sanki.
Yok yararlı bir de.
Üçümüz de niye icat edelim ki?
Biz ancak TikTok çekeriz. İnsana yararımız var.
Aynen.
Ben de şarkı söylerim mesela.
Barbie alırız falan.
Aynen.
Bize ne insanlardan niye icat edelim?
Zaten gerekli olan her şeyi icat etmişler. Mesela Barbie, haksız mıyım?
Aynen. Mesela Barbie, unicorn. Çok yakıştı.
Şey, burada benim bir tane mendilim vardı ama burnumu sildim.
Sümüklü müydü?
Aynen. Hangisiydi acaba? Çok merak ettim. Ama sen hepsiyle de yüzünü sildin. Havluyla silsene.
Özgür'le sümük kardeşi oldunuz.
Belki elimdeki diriyi düşünmek istiyorum. Bu benim buramdaydı çünkü. Sadece buna güvenebilirim. Bakayım sümük.
Bu bence bu arada.
Dur bakayım sümük var mı? Bu ne?
Yok ve değil. Yaprak gibi bir şey o.
Evet.
Kim bir evcil hayvan olarak yılan alır?
Ben alırım çünkü etrafım yılanla dolu.
Ne demek evci neden yılan alıyorsun yılanla doluysa?
Wow. Sussana. Soktu işte kafasını.
Hem
Alıştım yılanlara yani.
Çevresinde çok fazla yılan var, anladın mı? O yüzden. Edebiyat yapmak istedi.
yani ben evet edebiyatını anlayamadım.
Ben katılıyorum sana, çok katılıyorum.
Joel olmak istedim. Bir susun. Joel oldum. Oraya Joel bir edit yapar mısınız?
Joel.
Kim daha intikamcı?
Ay sen.
Bir şey diyeceğim. Özgür.
Ben.
Özgür sen.
Ben Allah'a bırakırım genelde.
Özlem sen boğsun.
Ve Allah'a bırakıyorum ve
İnanmıyorum.
Özlem niye boğuyorsun kızı?
Ben Allah'a da bırakıyorum bu arada. Ama yani bir şeyler yapmazsak da
ben bir şeyler yapamadığım için Allah'a bırakıyorum. Allah Allah belasını veriyor.
Özlem mecburen Allah'a bırakıyor Özgür. Onun yani başka seçeneği yok.
Evet mecbur.
Ben türlü türlü entrikalarla intikamımı alıyorum arkadaşlar.
Ender Yıldırım, Yıldırım Kuyucu.
Kim fiziksel olarak daha güçlü?
Ben değilim. Ben sizin kafanızı bile zor sokuyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben bacaklarımdan ameliyatlıyım.
Bence sen güçlüsün.
Ben güçlü.
Ben Zehra Küme'ye dönmüştüm.
<laughs> Kimi dövdü kimi?
Zehra kimin? Hasmı. Bir numaralı hasmı.
Hayır, o benim çocukluk arkadaşım. Çok seviyorum kendisini.
Tamam ama aynı zamanda bir numaralı hasmı.
Oha, sevdiklerine böyle mi yapıyorsun?
Hayır, çocukken çok bayağı girişmiştik.
Özgür bence onun arkadaşlığı bitir.
Wow. Olsun, böyle insanları severim.
Ben bile.
Aslında çok nerede kamera? Aslında çok gerçekten biri bana bulaşmadıkça <laughs> dövmüyorum.
<laughs> Ya tipine bak, şunun tipine bak.
Çok elit bir kızım ama damarıma basıldığını dövüyorum.
Tamam canım anladık.
<laughs>
Anladık. Tamam, damarına basıyorum.
Ay bu
Kim daha güzel?
Hepimiz bu arada.
Ya.
hepimiz.
Lütfen hepimiz sokabilir miyiz?
Şu an hepimiz çok güzeliz.
Every night in my dreams.
My dreams, I see you.
Ah, nefes alamıyorum.
En güzel olarak en çok ben tutmak isterdim ama en titizim de aynı zamanda.
<laughs>
Su çok hoşuma gitmiyor.
Kim daha manipülatif?
Bir şey değil mi? Ablam hiç manipülatif değil. Yemin ederim ki ben şahidim.
Değilim zaten. <laughs> Öylesin öylesin.
Bir şey manipülatif değil.
Kaybetti. Olsun demek.
Ne değilim Özlem?
Manipülatif.
Makulatif.
Öyle bir şeyler söyledi de.
<laughs>
Kim daha paylaşımcı?
Yemin ederim üçümüzden de.
Ya ben değilim ya.
Every night in my
Ya yeter artık.
Özgür,
dreams.
Ay yok.
Barbie'lerini başka insanlara paylaşıyor musun?
Neyi?
Barbie'lerini başka insanlara paylaşıyor musun?
Hayır, paylaşmıyorum işte. Siz sokun.
Paylaşıyor. Geçen Yağmur'a gala elbisesini verecekti bir tane dedi.
Geçen bana yayında bütün...
Al senin olsun Yağmur beğendiği için.
Evet. Bana da Barbie'lerini veriyordu yayında.
Evet çok paylaşımcı.
Çok paylaşım. Güldürme, suyun içinde güldüm.
Kim daha acımasız?
Acımasız.
Ay ben yemin ederim acımasız, pisim acımasızdır ama
Acımasızsın isyankarsın. Bunda da benzer bir şey
Sen
ben acırım.
cevapladı.
Ben acımasız olmaya acırım ya.
acımasızsın.
<laughs> O ne demek?
Bize anlamadığımız şeyler söylüyor ki kafasını sokmayalım.
Kim daha obur?
Ben değilim.
Ben çok yerim.
<laughs>
Hadi başka soru, başka, hızlı hızlı.
Kim daha aptal aşık?
Ay ben evet.
Sen.
Bak bir kişiye aşık oldum sadece. O da hala aşığım.
Kim daha romantik?
Ben. Hızlı hadi hızlı.
Kim daha çok takipçilerini sever?
Ay ben.
Ya ben.
Alına sokmam lazımdı. Yoksa ÖBFC beni gebertir.
ÖEFC aşkım.
SFC.
Başkaları bulaşmayın tamam mı aşkım?
Seviyorum.
Beni temsil ediyorsunuz. Başka fanlara bulaşmak yok.
Aynen.
Resmen işiyorum.
Fena olmamışsın sen, o kadar ıslanmamışsın. İyisin iyi.
Bu kız bana düşmanı.
Özgür sen bir kurusun sanki.
Çünkü ben sürekli yüzümü kurutuyorum diye. Veya belki onlar kafasını sokarken every night deyip girmemiş de olabilir mesela.
Bir dakika. Ben bu kayıtları izleyeceğim Özgür.
<laughs> Yani ben birazcık kuru kalmış olabilirim.
Baştan sona izleyeceğim.
Çünkü havluyla kuruluyorum böyle. Evet arkadaşlar, mükemmel.
Benden bulaştı.
<laughs> En konuşamayan hangisi?
Evet arkadaşlar, videonun artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada 1 milyon olmak üzereyiz. 13 bin falan kaldı. Muhtemelen bu videoyu izleyen herkes beğenirse şu an 1 milyon olmuşuzdur.
Evet.
Bu videoyu izlerken belki de olmuşuzdur.
İnşallah.
Sizleri çok seviyorum. Tuğba'ya teşekkür ederim. Özlem'e teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzeldi, eğlenceliydi.
Sizleri çok seviyorum.
Allah dedim.
Bak diyorum en günahı safı bu.
<laughs> Günah sapı bu.
Hemen hemen buydu. Bak ben böyle yaptım. Ay.
<laughs> Telefonum. En sakar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.
Bak kirpiğin düşmüş.
Kendinize iyi bakın.
Bak kirpiğin düşmüş.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bak kirpiğin aşkım bak. Güle güle.